Başkanım, yanlış anlaşılmasın.
Lütfen müdahale etmeyin. Hayır, evet.
Başkanım, buna cevap verecek bir şey yok Özgür Bey.
Gamze Hanım lütfen bitirin.
Ben kendi adıma,
Özgür Bey, bu kürsüde neler söylendi? Lütfen. Lütfen. Rezaletlendi, birçok şey söylendi. Lütfen. Bu da o zaman bunu susun lütfen. Lütfen susun. Gamze Hanım bitirin. Bitirin artık.
ben kendi adıma evimin önüne cümleyi
Teşekkür ediyorum. Özgür Bey, sizin kullandığınız birçok cümle kayıtlarda var.
benim kullandığım cümle. Başkanım.
Lütfen susun. Gamze Hanım toparlar mısınız? Susar mısınız? Evet. Gamze Hanım.
Yani başkanım bu kürsüde bizler Cumhuriyet Halk Partili olarak her zaman nezaketimizi koruduk.
Toparlayın. Arkadaşlar lütfen susun.
Burada rezaletten tutun da bizim başkanımıza ağza alınmayacak hakaretlerde bulundunuz.
Evet.
Biz nezaketen sustuk ve benim konuştuğum gayet normal, herkesin kullandığı halk dilinde durumun vahimiyetini izah edebilecek bir deyimdir.
Evet. Evet.
Hakaret değildir, asla nezaketsizlik değildir.
Teşekkür ediyorum.
Ben bu bütçeyi hazırlayan başta daire başkanlarıma, genel sekreterime, bürokratlarıma bu kadar açık, şeffaf, hesap verilebilir bir bütçe hazırladıkları için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Arkadaşlar lütfen Özgür Bey lütfen ya burada değerli arkadaşlar bir dakika bağırmayın. Bir dakika bağırmayın. Bir dakika bağırmayın. Burada 6 saattir yüzsüzlük falan demedi. Hepimiz duyduk. Hayır, bir dakika demedi. Demedi, kayıtlarda var. Hayır, bir dakika. Sizin burada 6 saattir kürsüde neler söylendiğini hepimiz duyduk. Bizim oturun yerinize, oturun yerinize. Ya ne oluyor? Oturun yerinize. Ya bakın. Ya bunu yapamazsınız. Özgür Bey 6 saat sonra dediniz, çok şey söylendi. Bir dakika. Özgür Bey yapmayın şunu ya. 6 saattir bu kadar siz bakın 6 saattir gayet gayet uygun bir ortamda. Bir dakika susar mısınız? Ya bir dakika susun. Siz saatlerce sesinizi yükseltin. Bir dakika. Arkadaşlar, bir dakika. Değerli arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Burada 6 saattir herkes büyük bir saygıyla, büyük bir sükunetle neler söylendi bu kürsüde herkes duydu, dinledi. Kimse taşkınlık yapmadı. Kimse bağırıp çağırmadı. Burada yüzsüzlük sözcüğü kullanılmadı.
Başka bir ifade kullanıldı ve bunda da bir hakaret yok. Dolayısıyla hayır söylemenize de gerek yok. Sadece susun. Ya bunu yapmayın. Bu 6 saate saygısızlık olur. 6 saate saygısızlık olur. Bunu yapmayın. Değerli arkadaşlar, lütfen Hakan Bey susar mısınız? Böyle cevap atmayın. Lütfen susun.
Bana söylediğiniz kadar kendi grup başkan vekili de aynısını söyledi Sayın Başkan.
Siz bakın, bakın Hakan Bey lütfen susar mısınız?
Biz de kalktık 5 saatte sizi dinliyoruz burada diyor.
Hakan Bey, siz herkes birbirini dinledi.
Bunu
Siz ya bana cevap vermeyin.
Bakınız,
Susar mısınız? Hakan Bey susar mısınız? Susar mısınız? Ya susun diyorum. Arkadaşlar bakın, çünkü beni dinlemiyorsunuz. Ben susun diyorum, susmuyorsunuz. Sussanız bu tepki de olmayacak. Siz susar mısınız? Rica ediyorum. Lütfen, ya ne dediğini kendi aranızda konuşursunuz. Burada hakaretamiz bir şey yok. Cevap hakkı doğuracak bir şey yok. Dolayısıyla lütfen sakin olun. Değerli arkadaşlar,